Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle beraber yine matematik çalışması yapacağız. Burada bir çizelgem var. Pizzam var yani. Burada da pizza dilimlerim var. Bunları pizzama yerleştireceğim. Beraber yerleştirelim mi? Haydi bakalım. Evet. Bu burada birim var. Bir dairem var. Yerleştiriyorum. Buradaki ikim bir, iki, ikiyi de yerleştiriyorum. Burada sayım üç, bir, iki, üç. üç olan pizza dilimimi yerleştiriyorum. Buradaki sayım dört. bir, iki, üç, dört. dört tane olan pizza dilimimi yerleştiriyorum dördün üstüne. Buradaki sayım beş. bir, iki, üç, dört, beş. beş olan pizzamı yerleştiriyorum. Buradaki sayım altı. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı olan sayımın üstüne dilimimi yerleştiriyorum. Buradaki sayım yedi. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinin üstüne pizza dilimimi yerleştiriyorum. Buradaki sayım sekiz. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz olan pizza dilimimi sekizin üstüne yerleştiriyorum. Evet çocuklar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.